Bugünlere gelmek çok kolay olmadı. Her kesim çok dayak yedik bugünlere gelmek için. Erdoğan döve döve dayak yiyenleri birleştirdi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığının açıklandığı akşam muazzam bir atmosfer vardı. Kılıçdaroğlu'nun yanında milliyetçi muhafazakar başkanlar var. Milli Görüş'ün merkez binasında Atatürk posteri asılıyor. Binanın önünde Mücahit Erdoğan sloganlarıyla İzmir Marşı birbirine karışıyor ve hep bir ağızdan birleşe birleşe kazanacağız sesleri yükseliyor. Gerçekten müthiş bir manzara. Sertaç Aktan'ın dediği gibi bundan sonrası çok önemli. Seçime kadar herkes dikkatini toplasın. Bu filmi geri saramayız. Bu işin hiç şakası yok. Hepimizin hayatları, çocuklarımızın, torunlarımızın hayatları söz konusu. Bugüne kadar bu iktidar tarafından edilmiş her beka lafı yalandı. Ama bu değil. Hakikaten bu ülkenin bekası söz konusu şu an. Sevmediğiniz ideolojiler, siyasiler, dünya görüşleriyle ne alıp veremediğiniz varsa demokratik Türkiye'ye saklayın bu rekabetinizi. Sosyalistmiş, kapitalistmiş, muhafazakarmış, laikmiş, Türkçüymüş, Kürtçüymüş, ateistmiş, Aleviymiş. Baltalarınızı gömün. Çok değil, şurada iki ay. Bu aydınlığın karanlıkla savaşıdır. Bu bir siyasi rekabet falan değil. Bu namussuzlarla mücadele, bir haysiyet kavgası. Bu siyasi bir yönetim değişimi gibi basit bir şey değil. Halk olarak devasa bir suç örgütünü çökertmeye çalışıyoruz. Herkes aklını başına alsın. Ellerindeki her şeyle gelecekler. Her şeyle saldıracaklar. Tüm kurumlar emirlerinde, tüm medya emirlerinde, finansal güç ellerinde, silahlı güçler ellerinde, paramiliter yapılar emirlerinde, mahkemeler emirlerinde. İki ay boyunca ve seçim sırasında her şeyi deneyecekler. Sakın birbirinize düşmeyin. Herkes dilini azıcık tutsun. Ülke kurtarılsın, ertesi gün yine en sert bir şekilde birbirimizi eleştirelim. Problem yok. Ama büyük canavarı alt etmezsek bunların hiçbirisinin anlamı yok. Önce demokrasi olmalıyız ve oluşan bu güzel atmosferi sonuna kadar taşımalıyız.